Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki.org.
Bu içerik nurbaki.org adresindeki Alâk Sırrı başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. İnsanoğlu yaratıldığı günden bu yana neden ve nasıl yaratılmış olduğunu öğrenmek istemiştir. Kuran, insanın kendi başına çözemeyeceği bu soruları cevaplandırırken daha nazil olan ilk ayetiyle yaratılış gerçeğini ortaya koymuş ve bütün asırları içine alan hitabıyla şöyle buyurmuştur. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O Rabbin ki insanı bir alaktan yarattı. Alak 1, 2. Alak kelimesi etimolojik yapısı itibariyle iki manaya gelmektedir. Bunlardan birisi durgun kan veya kan pıhtısı şeklinde olup, biyolojik gerçeklerin henüz bilinmediği çağlarda insanın nasıl yaratıldığı sorusuna cevap teşkil etmiştir. Halbuki yaratılışın harikalar harikası sırrı, alak kelimesinin asıl manasının altındadır ki, bu da alaka, aşk, ilgi, yapışıp kalma şeklindedir. Ve yaratılışa ait ayetlerde bu kelimenin kullanılmasındaki hikmet çağımızda henüz yeni anlaşılmıştır. Bilindiği gibi yumurta hücresinin meni hücresiyle birleşerek insanın ilk hücresini teşkil etmesi sırasında yumurta hücresinin kendisinde eksik olan ve 250 milyon meni hücresinden sadece birisinde mevcut bulunan şifreyi 40 dakika içinde tamamlaması gerekmektedir. Bu muhteşem senaryoda yumurta hücresi hangi biyolojik çareye başvurmalıdır ki kendisinde bulunmayan 30 bine yakın genetik şifreyi tamamlayabilsin? Yüce kitabımız Kuran, ihtimaller hesabına göre gerçekleşmesi imkansız görünen bu meseleyi şöyle tamamlar. Hiçbir dişi Allah'ın izni olmadan gebe kalamaz. Fussilet 47. Yumurta ve meni hücresinin birleşmesi gerçekten de ilahi bir ilim ve irade olmadan imkansızdır. Biz bu hadiseyi değişik bir açıdan ele alarak 250 milyon fincanla oynanan bir yüzük oyununa benzetmiş ve bu fincanlardan sadece birinin altında saklı olan yüzüğün her seferinde tek bir fincanı kaldırmakla bulunması gibi bir imkansızlık arz ettiğini belirtmiştik. Ancak bu 250 milyonda bir ihtimal, Allah'ın izni ve alak kelimesinin asıl manası doğrultusunda gerçekleşir ve yumurta hücresi, etrafında dolaşan milyonlarca meni hücresinden sadece bir tanesine aşk derecesinde alaka duyar. İşin enteresan tarafı, bu hücrenin 250 milyona yakın meni arasından eksik şifreyi tamamlayan tek hücre olmasıdır. Bu bilgilerin sadece bize ait bir yorum olduğu zannedilmemelidir.
Zira genetik mühendislerinin genetik şifreler üzerindeki araştırmaları, eksik şifrelerin tamamlanmasında çok önemli bir gerçeği ortaya koymuş ve bu gerçek moleküler afinite ifadesiyle belirtilmiştir. Batı kaynaklı afinite kelimesinin karşılığı, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da buyurduğu alak kelimesinin tam karşılığı olup moleküllerin birbirine karşı duyduğu özel bir alaka ve yakınlık halidir. Yumurta hücresi eğer yanlış bir seçim yapar ve kendisinde bulunan şifreleri taşıyan bir meniye alaka duyarsa, üç kulaklı veya iki başlı hilkat garibeleri meydana gelir. Bu ilahi sırlar günümüzde bütün bütün ortaya çıkmasına ve Kur'an'ın apaçık bir mucize olduğu anlaşılmasına rağmen hala imana gelmeyen veya ona karşı çıkanlar iki kafalı değil, kafasız hilkat garibeleredir. Hele hele Kuran hakkında bir şeyler bildikleri zannıyla rastgele ahkam kesenlerin en azından genetik ilmini, modern biyoloji ve çağımız astrofiziğini çok iyi bilmeleri gerekir. Aksi takdirde bu şarlatanlar kainatın en esrarlı fizik kanunlarını, parite, 5. boyut, kara delikler, kuasarlar, genişleyen kainat vesaire, net bir şekilde ortaya koyan Kuran karşısında kanserli bir hücre kadar bile olamayacaktır.
Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki.org.